Ölmek yok. Süleyman var. Bismillah. Bismillah. Süleyman, yardım et. Gel. Kurtar aşkım.
Kalk giyin. Bitti.
Hekim kadın. Öldük artık. Nedir söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
Ben yalancı değil. Ben... Şükür.
Uyku mu tutmadı?
Yok. Size bir bakayım istedim sultanım.
Söyle daye, sonuç ne?
Doğru söylemiş sultanım. Gebe.
ALLAH'IM şükran sana. Oğlum. Süklüm ağa. Süklüm ağa.
Ay dilin kopsun, ne var?
Açım ben. Yemek istiyor.
Bana ne? Yemek gelmedi mi, yemedin mi?
Oğlumla ben. O büyük kuştan. Hani içinde pilav dolu.
Bıldırcın mı çekti canın Hürrem Hatun? Bak kendine gel, tepeme attırma. Git herkes ne yiyorsa onu ye.
Tepene tut. Uçar Sümbül Ağa. Kendin gel. Sultan Süleyman'ın çocuk istiyor. Buldurcu. Onun canı çekti.
Hürrem, çabuk, Valide Sultan seni istiyor. Hadi.
Hadi.
Sümbül Ağa, buldurcu unutma. Açız.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Bir kusur mu işledim sultanım? Af dilerim.
Bundan böyle kusur yapmayasın diye çağırdım. Bu sarayda gebe hatunlar belli kaidelere göre yaşarlar.
Nigar Kalfa öğretti bana ezber.
Öğrendiklerini unutma sakın. Çocuk sağlıklı doğmalı. O yüzden gebeliğin ilerleyince özel odaya alınacaksın. Ortalıkta öyle dolaşıp cariyelerle hadise çıkarmayacaksın. O çocuk zarar görürse seni yok ederim. O senin çocuğun değil, Ali Osman'a aittir. Bunu aklından çıkarma. Git şimdi. Nigar Kalfa, şerbet tatlı dağıtılsın. Herkes bilsin ki Hürrem Hatun, Sultan Süleyman'ın canından can taşıyor.